Selam, ben kibritçi kız. Çok üşüyorum. Sen de üşüyor musun? Birkaç kibrit almak ister misin? Bu kibritleri satmam lazım. İstersen ara verip çizgi filmi izleyelim. Madem kibritlerimi almıyorsun, o zaman çizgi filmi izledikten sonra beğen ve abone ol butonuna basmayı unutma sakın. Şimdiden teşekkür ederim.
Uzak diyarların derinliklerinde, büyülü ormanın tam ortasında, altın kuş tüyü adında sihirli bir bitki yetişiyordu. Bu bitkinin özü, içindeki büyülü güçle, uyuyan güzellikleri uyanmaya ve krallıklarını eski ihtişamlarına kavuşturmaya yetiyordu. Bu bitki sayesinde krallık, bolluk içinde yaşıyor, meyveler bol bol bulunuyor, av hayvanları her yerde geziyordu. Bu bitkinin bir tüyünün suyunu kaynatıp içen uzun zamandır çocuğu olmayan kraliçenin çocuğu bile olmuştu. Kral, bu çocuğun onuruna sarayda büyük bir şölen vermiş, halk da sarayın bahçesindeki ziyafete katılmıştı. Ama kral, herkesi davet ederken, krallığın uzak bir dağındaki mağarada yaşayan cadıyı davet etmeyi unutmuştu. Halk ve saraydakiler gönüllerince gece yarısına kadar eğlenirken, bir gölge sessizce bebeğin odasına girmişti. Elindeki altın tüy bitkisinden bir parçayı yatağının altına koyarak bebeği lanetlemişti. Halk, bahçede dolunayın altında eğleniyor. Yiyecek kazanlarının biri gidiyor biri geliyordu. Bebeğini kontrol etmek için odasına giden kraliçe, bebeğinin yatağının yanında altın bir tüy bulunca, ağlamaya başlayarak krala koşar. Haberi alan kral, tüm krallığa haber saldı ve bu lanetin ne olduğunu öğrenmeye çalıştı. Sonunda yaşlı bir bilge adam krala bu laneti anlattı. Lanet şöyleydi: prenses, 16. yaş gününde bir parça altın kuş tüyü ile dokunulduğunda, derin bir uykuya dalacaktı. Ancak bu uykuya olan çözüm, prenses derin uykudayken tekrar altın tüyün dudaklarına bir prens tarafından dokundurulmasıydı. Kral ve kraliçe, cadının lanetini duyduktan sonra, yalnız başlarına ormana giderek, kimsenin bilmediği ormanda en güvenli yere sakladılar. Böylece zaman dolmadan onu kimse bulmasın istiyorlarmış. Çünkü zamanı gelince onu bir prensin bulması gerekiyormuş. Yıllar geçtikçe, prenses büyüdü ve güzel bir genç kız oldu. Ancak kral ve kraliçe, kızlarının kaderini bilmelerine rağmen, onu korumak için ellerinden geleni yaptılar. 16. yaş günü geldiğinde, kral ve kraliçe, cadının lanetini bozmak için krallıklarındaki tüm prensleri topladılar.
Ancak ne yazık ki, hiçbiri altın kuş tüyünün gücünü anlayamadı ve saat gece yarısını vurduğunda kimse lanetin gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyordu. Prensler sırayla getirdikleri altın tüyleri prensesin dudağına dokundurup geçiyorlardı. Ama hiçbiri işe yarayıp yaramadığını bilmiyordu. Bir gün ormanda at binen prenses, çok güzel altın tüyleri olan bir kuş görmüştü ve kuş gelip avuçlarına konmuştu. Tüyleri altın gibi olan bu kuş prensese şirinlikler yapıyor, tatlı tatlı öterek cıvıldıyordu. Prenses kuşun tüylerini okşadıktan sonra fenalaştı ve gözleri kapanarak derin bir uykuya daldı. Prenses bayılınca, şiddetli bir fırtına çıkmıştı ve uçan kuşlar bayılarak yere düşüyorlardı. Çiçekler solmaya başlamış ve boyunlarını bükmüşlerdi. Kar yağmaya ve her yeri kaplamaya başladı. Krallık kara bir örtüyle kaplandı ve krallığın içinde hüzün hakim oldu. Bu sırada, uzak bir krallıkta yaşayan bir prens, komşu krallığın başına gelen bu hüzünlü olayı duymuştu. Atını hızla sürerek kralın sarayına ulaştı. Prens, gerçek aşkın gücünü hissetti ve altın kuş tüyünün gizemini çözmek için yola çıktı. Zorlu bir yolculuktan sonra, altın kuş tüyünün saklandığı yeri buldu. Ama prenses o günden beri kayıptı ve kimse yerini bilmiyordu. Prens ormanı gezerek, tek tek evleri dolaştı. Günlerce arayıp ev ev gezdikten sonra yaşlı bir kadına rastladı. Yaşlı kadın bir gün ormanda üstü başı perişan, üzeri karlarla kaplı bir kız bulduğunu ve o günden beri uyanmadığını, kulübesindeki yatakta yattığını anlatır. Prens, sevinçle prensesi bulduğunu düşünür ve kulübeye gider. Gerçekten de prenses yatakta derin bir uykudadır. Prens hemen çantasındaki altın tüyü çıkartıp prensesin dudaklarına dokundurur. Prenses gözlerini sevgiyle açar. Görür görmez prense aşık olmuştur. Prens, yaşlı kadına bir kese altın vererek prensesi atına bindirir. Prenses uyanır uyanmaz, çiçekler tekrar açmış, hayvanlar neşe içinde koşturmaya başlamıştı. Sarayın kapısında onları karşıladılar. Çünkü lanetin kalktığını herkes anlamıştı. Kral, kızını kurtaran bu prense sevgiyle baktı ve kızıyla evlenmesine izin verdiğini söyledi. Günler süren ziyafet ve şölenle geçen bir düğünle evlendiler ve ömür boyu mutlu oldular.